45 ile 65. dakikalar arasında Tottenham kalesine 15 şut, çok ciddi bir gol beklentisi ve çok iyi bir takıma karşı geldi. Takımın başına geldiğinizden beri en iyi maçınız olduğunu düşünüyor musunuz bu maçın?
En iyi maçımız olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle belki Türk futbol tarihinin özellikle bir İngiliz takımına karşı, Premier Lig takımına karşı da en güçlü oyunu diyebilirim. Yani bu seviyede bir takıma karşı bence Türk futbol tarihinin en güçlü oyunlarından birini oynadığımızı söyleyebilirim. Özellikle 70 dakikalık bölümde.
Hocam 2 ay önce tırnak içinde söylüyorum, size yönelik büyük maç hocası olmadığınız yönünde eleştiriler vardı ve aynı süreçte 2 derbi kazandınız ve bugün Tottenham'a karşı ezici bir oyunla galip geldiniz. Artık bu eleştirilerin sona ereceğini düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Yani tabii ki ben geldiğimden beri bütün derbileri aşağı yukarı kazandım. O yüzden <laughs> bir hafıza kaybı olması lazım söyleyin.
Hocam bir de yine rekor kırmayı da ihmal etmediniz galiba bugün. <laughs> Yine bir rekor eklendi. Bir de rakip ceza sahasında topla buluşma 40, Tottenham'ın 12, Galatasaray'ın attığı şut 28, Tottenham'ın 5. Yani sadece bir açık alanda oynanan oyun değil, bayağı domine etmiş durumda Galatasaray. Namağlup yoluna devam ediyor. Avrupa Ligi'nde de bir yapı olduğunu düşünüyor musun hocam?
Yani çok buna hep gülüyoruz tabii ki. Ama maalesef yani sadece Galatasaray'ın özelinde söylenen bir şey de değil bu. Yani <clears throat> Başakşehir şampiyon oldu, bir yapı var dediler. Trabzon şampiyon oldu, bir yapı var dediler. Beşiktaş şampiyon oldu, bir yapı var dediler. Galatasaray şampiyon oldu, bir yapı var dediler. O yüzden yani sadece Galatasaray'a söylenen bir şey değil bu. Yani hiçbir takım oynamadan, hak etmeden, bütün sezonu net bir şekilde oynamadan şampiyon olamaz. Bence emeklere yazık ediyoruz. Yani burada inanılmaz bir emek var. Bazen uyumuyoruz, bazen yemek yemiyoruz, yoruluyoruz. Bütün sezon belki 11 ay çalışıyoruz. Ve inanılmaz bir emeğinizin sonunda şampiyon oluyorsunuz. Bunu kutluyorsunuz ama diğer taraf diyor ki bu bizim hakkımızdı. Orada bir yapı var. O yüzden yani bunlara gülüp geçiyorum ben açıkçası. Yani gerçekten futbolun içerisinde kalmamız gerekiyor. Bugün sahada bunu çok net bir şekilde, yani dediğim gibi Türk futbolu için biz oynadık. Bugün Türk futbolunu temsil ettik. O yüzden yani şu anda yine işte Başakşehir oynuyor, Kopenhag'da 1-0 önde, Fenerbahçe 0-0, dün Beşiktaş yendi. O yüzden yani bizim burada en iyi şekilde yarışmamız lazım. Avrupa'da kendimizi en iyi şekilde göstermemiz lazım. Tabii ki Türkiye Ligi'ndeki yarışa devam etmek lazım. Onun dışındaki suçlamalar gerçekten emeğe saygısızlık. Yani ben sizin emeğinize de hani başka arkadaşımın, başka bir yöneticinin, bir başkanın yaptığı işle oynadığı Yani takımdan oynadığı oyunla, farklı bir şeyle, yani herkes birbirine çamur atabilir. Ama önemli olan sahada gösterebilmek. Ben o yüzden Galatasaray takımının yine sahada kalması gerektiğini, sahada her şeyi göstermesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yani bu Türk futbolu kazanacak sonuçta. Yani biz burada Türk futbolunu küçük düşürerek hiçbir şey elde edemiyoruz. Ama bu tür maçları kazanarak gerçekten Türk futboluna önemli bir değer katıyoruz. Bunu da net bir şekilde bugün gösterdik.